Serbest bırakıldığında pervasızca harcama yaparlar. Pervasızca. Yani korkunç bir servet ve iktidar kaynağıdır belediyeler. Bunun AK Partisi, Kara Partisi, MHP'si, CHP'si yok. Kimse kusura bakmasın. Bu işte kimse masum değil. Ama bu adamlar aynı 89'da yaptıkları gibi, İSKİ skandalı gibi pervasızca yapmışlar olayı yaparken. Ve dağıtırken de kimseyi doyuramadıkları için 25 tane gizli tanık var. İtiraf etmiş CHP'li üst düzey. Gitmiş beyanat vermiş. Evrakları veren, tabii hepsini bildirenler.
Yolsuzluk yapıldı, şöyle oldu, böyle oldu diye ifşa ediyorlar.
Bundan 4-5 ay öncesinden Medya AŞ ile Kültür AŞ'nin bilgisayarlarına el konuldu. Özellikle Medya AŞ'nin bilgisayarına el konulduğunda herkes bu işi biliyordu. Bütün kayıtlar orada. Kime ne dağıtılmış, ne kadar para gönderilmiş, hepsi bilgisayardaymış.
Bu kadar kayıt altına mı almışlar yani?
Emniyet basıyor orayı, sadece o bilgisayarı alıp gidiyor. Bak, nokta atışı, arama falan da yok. Gidiyor o bilgisayarı alıp çıkıyor. Ve o bilgisayarda korkunç kayıtlar var. Korkunç kayıtlar var yani. Hatta o bilgisayarda yine bir ara Başak Demirtaş aday olmuş, hatırlar mısınız bilmiyorum.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı.
Başak Demirtaş'ın çekilmesi için Remzi Kartal, PKK'nın Avrupa sorumlusu devreye giriyor.
Buradan orayla kim giriyor? Yani buradan Remzi Kartal'la giriyorlar.
Ya buradakini boş ver.
Değil mi?
100 milyon dolara anlaşıyorlar. Yani geri çekilmesi 20 milyon dolarını Başak Demirtaş, 80 milyon doları da örgüte gönderene dair şu anda itiraflar var bu noktada.
Geri çekilmesi karşılığında. Örgüt alıyor. İddialar var.
İddialar ve itiraflar var.
Evet.
Yani bu adam baktığımız zaman aday olduğu için operasyon yapılmadı.
Aslında
Operasyon yapılacağı için aday oldu.
evet.
Yani bak önemli ayrıntı bu.
Aynen, tabii.
Normalde çünkü vatandaşta şöyle bir algı var.
Öyle bir şey değil.
Cumhurbaşkanı adayı oldu da ondan
Ya 3 yıl
Yani
engelleniyor önü deniyor.
3 yıl seçime var.
Mesela bu çok önemli.
Yani 3 yıl seçime varken sen niye bunu yapıyorsun?
seçime 3 yıl varken
Pandora'nın kutusu aslında yeni açılıyor daha senin bahsettiğin.
neden bunu yapıyorsun? Tabii yani
Daha bilmediğimiz dünyaca şey var.
ya çok fazla. Yani daha